Gibi sosyal medya gündeminde neler konuşulmakta ona bakacağız. An itibariyle senin gündeminde neler var Göksun Ünlü?
Merhabalar öncelikle. Aslı Özgecan Aslan cinayetiyle ilgili bir gelişme var. İlk olarak ona bakacağız sosyal medyada.
Hı hı. Evet.
Sosyal medya çok duyarlı çünkü bu konuda. Ee, bir sosyal sorumluluk projesi var sosyal medyada çok çok konuşulan. Onu aktaracağız. Samsun'dan bu haberimiz. Ee, Fenerbahçeli Hollandalı yıldız Kuyt'ın ayrılma haberi düştü sosyal medyaya ve sporda bir hareketlilik yarattı.
Hı hı.
Ona bakacağız. Onun bir de ayrıntısı var o haberle ilgili. Onu paylaşacağız. Facebook cephesinden bir haber var Messenger uygulaması ile ilgili. Onu aktaracağız. Ve bir de e, kedi haberimiz var. Bu haberimiz de e, büyülü elbiseye ilişkin. Daha önceden çok tartışılmıştı bu.
Hı hı. Evet.
E, yeni bir tartışma başlatacağı benziyor. Onu inceleyeceğiz.
Hadi bakalım o zaman, kolay gelsin.
Teşekkürler. Türkiye'den ve dünyadan sosyal medya gelişmeleriyle karşınızdayız. Sayın seyirciler, Özgecan Aslan cinayetinde e, Özgecan Aslan'ın vahşice öldürmesiyle ilgili üç, tutuklanan üç kişi e, hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istendi. Mersin Tarsus ilçesinde gerçekleşmişti bu cinayet. on iki Şubat'ta gerçekleşmişti. üç kişi hakkında hazırlanan iddianame mahkemeye sunuldu ve haklarında söylemiş olduğum gibi ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istendi. Sosyal medya bu konuda çok duyarlı Özgecan Aslan cinayeti konusunda ve, ve bu duyarlılığını da halen sürdürüyor. Ee, çıkan her kararla ilgili sosyal medyada bir etkileşim oluşuyor. Bu konuyla ilgili de yirmi iki binin üzerinde paylaşım yapılmış bugün içerisinde e, Türkiye gündemindeydi bu konu. Hemen başka bir e, sosyal medya ilgilendiren sosyal sorumluluk projesine geçelim. Yine bir üniversite öğrencisiyle ilgili bir haber. Samsun'un Bafra ilçesinde İshaklı Mahallesi'nde bulunan bir site sakini, e, bir site sakini demeyelim daha doğrusu birkaç kişiden oluşuyor. Bir sosyal sorumluluk projesine e, imza atmışlar. Nedir bu sosyal sorumluluk projesi? Bir öğrencinin okul boyunca öğrencilik masraflarını karşılamak için bir e, öğrenci komitesi, daha doğrusu sosyal sorumluluk komitesi oluşturmuşlar ve öğrencinin masrafını karşılamaya e, için e, taşın altına ellerini sokmuşlar adeta. E, yönetim kurulu varmış, apartmanın bir yönetim kurulu varmış ve bu yönetim kurulu üç kişiden oluşuyor gördüğünüz üzere. Bir tabela hazırlamışlar ve apartmanlarını asmışlar. Bu apartman bir üniversite öğrencisini okutuyor demişler. Sosyal medyada çok konuşuldu bu. Aslında bu hazırlamış, hazırlamış oldukları tabela bu işi nasıl, ne kadar ciddiye aldıklarını ve bu işi nasıl sahiplendiklerini gösteriyor. Sosyal medyada gerçekten çok ilgi gördü. E, kendileri de paylaşmışlar bunu. Zaten istediklerini de başarmışlar. E, annesi babası olmayan ve başarılı bir öğrenci, maddi durumu iyi olmayan bir öğrenciye burs imkanı sağlamışlar. Bunun önce Bafra ilçesine, daha sonra tüm Türkiye'ye örnek olmasını diliyor. E, diliyorlar. Biz de buradan kendilerini tebrik ediyoruz bu çalışmalarından dolayı. Hemen spor gündemine dönelim. Spor gündeminde önemli bir haber vardı. Fenerbahçelileri üzen bir haber vardı. Fenerbahçe'nin Hollandalı yıldızı Dirk Kuyt Sezon sonunda Fenerbahçe'den ayrılacağını açıkladı. Feyenoord'la anlaştığını açıkladı. Feyenoord'la bir yıllık sözleşme imzaladığını açıkladı Dirk Kuyt. Ee, daha önceden de söylemişti. Bir gün buraya dönmek hep hayalimdi demişti Feyenoord için. Eski takımıydı Feyenoord çünkü. Ancak bu olayda son yaşananların çok etkili olduğu söyle, söylentileri var sosyal medyada. Fenerbahçe'nin yaşamış olduğu silahlı saldırının çok etkisi olduğu söyleniyor. Sadece Kuyt'ın üzerinde değil, Fenerbahçe'nin tüm yabancı oyuncuların üzerinde etkisi olduğunu söyleniyor. Dediğimiz gibi sosyal medyada otuz beş bin paylaşım yapıldı bu konuyla ilgili. Ee, peki bu paylaşımlar bitecek mi veya bu olaylar bitecek mi? Pek bitecek gibi görünmüyor. Nedeni de şu, e, dün de bu olaya e, benzer bir olay, olay yaşandı. E, Mersin'de yaşandı. E, Mersin Hantaş Sportif ile Beşiktaş Mogaz karşılaşması Handbol Süper Ligi'nde yaşanan karşılaşma sırasında e, Beşiktaş otobüsü taşlandı. Otobüs otoparktaydı. Herhangi bir yaralanma yaşanmadı. Ancak bu konuda sosyal medyaya düştü. Çünkü Fenerbahçe olayı sıcaklığını koruyordu. E, dediğim demiş olduğumuz gibi olayların e, arkası kesileceğe benzemiyor. Duyarlılık henüz sağlanmış gibi görünmüyor diyelim. Bu da spordan sosyal medyada önemli bir gelişmeydi. Hemen teknoloji dünyasına dönelim. Teknoloji dünyası deyince hemen Facebook geliyor zaten, mobil dünya deyince akla. Facebook Messenger uygulamasını, çok kullanılan Messenger uygulamasını web sürümünde yayınladı. Aslında bu resmi olarak duyurulan bir şey değildi. Kullanıcıların e, kullanımına sunmuşlar. E, ancak önemli bir tanıtım veya duyuru yapılmadı bununla ilgili. Facebook daha önceden messenger nokta com adresini satın almıştı. Buradan belli bilgilendirmeler ve duyurular yapıyordu. Messenger nokta com slash login adresine girildiğinde e, Messenger uygulaması da web sürümüne açılmış olduğunu gördü kullanıcılar. Bunun için dediğimiz gibi herhangi bir tanıtım veya e, duyuru yapılmadı. Ancak e, kullanıcıların kullanımına sunuldu. E, konuyla ilgili de kırk beş bine yakın paylaşım yapılmış teknoloji dünyasında, mobil dünyada. Hemen e, mobil dünyayı ilgilendiren, e, sosyal medyayı ilgilendiren bir diğer habere geçelim. E, mavi siyah veya sarı beyaz olduğu çok tartışılan büyülü elbiseden sonra sosyal medyanın gündemine yeni bir olay düştü. Kedi aşağı mı iniyor, yukarı mı çıkıyor olayı. Ee, geçtiğimiz günlerde bir internet sitesinde yayınlanmıştı bu fotoğraf. Kedinin aşağı mı indiği, yukarı mı çıktığı tartışmaları halen sürüyor. Ee, Is this cat going adıyla paylaşılmış ve e, bir günde sadece yüz otuz bin kez retweet ve tweet edilmiş bu görüntü. Halen de tartışmalar sürüyor. Sadece şu var, e, basamakların ucundaki kaydırmaz bantın e, yukarı doğru olduğunu söyleyerek e, kedinin yukarı çıktığına işaret etmişler. Ancak tartışmalar hala sürüyor dediğimiz gibi yeni bir tartışma başlatacağı benziyor. Biz de bu konunun takipçisi olacağız. İlerleyen zamanlarda gelişmeleri aktaracağız diyelim ve sosyal medya gündemini bugünlük sonlandıralım. Biz pazartesi günü tekrar burada olacağız. Söz şimdi yeniden haber hattında Aslı Noyan'da.
Göksun, teşekkür ediyoruz kattığın renk için. Pazartesi günü <laughs> son gelişmeleri bekliyorum. Kedi ne tarafa gidiyor? Çok teşekkür ederiz. Pazartesi yeni ve iyi haberlerde buluşmak dileğiyle.
Görüşmek üzere.